Bird, the bird, the bird, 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 the bird machine. Check.
Merhaba arkadaşlar. Ee, pah. Hoş geldiniz. Bugün Camtasia Studio sekizde render işlemi nasıl yapılır yardımcı videolar serimiz için bu videoyu çekiyorum. Hemen şöyle başlayalım. Intronuz varsa özellikle intronuzu bu beyaz kısma sürüklüyorsunuz. Sonra render işlemi yapacağınız videoyu buraya sürüklüyorsunuz. Ondan sonra ilk önce intronuz varsa Add to Timeline at Playhead'la tıklıyorsunuz ve alt tarafa gidiyor. Ondan sonra bunları da tıklıyoruz. Ama şöyle bir şey oldu. Şu şekilde yapmamız gerekiyor. Ee, mesela şöyle olduğu zaman bakın bütün sesler birbirine girecek şimdi.
Merhaba arkadaşlar.
Duydunuz. Böyle olmaması için hepsini yani şu şekilde, bakın şu an
Merhaba arkadaşlar.
bütün sesler birbirinde. Ama şu şekilde düzeltirsek bakın hiçbir ses bir arada olmaz.
The bird, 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 the bird machine. Check.
Merhaba arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi sonra direkt videoya giriyor. Ee, öncelikle şunu söyleyeyim. Ben bu videoyu direkt çekip bugün atacağım. Ama bu Hexxit'leri daha önceden çekmiştim. Hexxit serisini daha YouTube'a atmadım. O yüzden bu videoyu gördüğünüz zaman Hexxit atmış olmayacağım. Belki de olacağım. Videoyu ne zaman izlediğinize bağlı. Ama şu an attığım zaman Hexxit serisini atmış olmayacağım. O yüzden şaşırmayın. Ee, sonra şu şekilde ayarlar yaparsanız sizin açınızdan çok daha iyi olur. Yani eğer videonuzu çalarlarsa, videonuz çalınırsa şunu kaldıramazlar. Şunu bir dakika, bu değil. Sen değil. Delete. Heh. Şunu şöyle. Şunu seçin. Ondan sonra kanalınızın ismi varsa şuraya Sanaldaki oyuncu. Kendi kanalınızın ismini yazarsınız. Ondan sonra büyüklüğünü ayarlarsınız. Ondan sonra şuradan şunu seçerseniz daha güzel gözüküyor. Gang Shuh. Bence daha güzel gözüküyor. Rengini de kesinlikle beyaz yapın. Ondan sonra Tek yapmanız gereken şuraya tıklamak, yani boş bir yere tıklamak. Ondan sonra videonun bunun tamamında, videonun tamamında bu yazının gözükmesini isterseniz ise şunu en sonuna kadar ittiriyorsunuz, videonun sonuna kadar. Sonra hemen şöyle bir kontrol edersiniz.
Şöyle olacak. Ha.
Bakın sanaldaki oyuncu yazıyor.
Tamam, şimdi biraz daha
Yazıyor, yazıyor. Buralarda da yazıyor. Bakalım burada yazıyor mu? Buralarda da yazıyor. Buralarda da yazıyor. Ama bakın introda yazmıyor. Çünkü onu ayarladık.
The bird, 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 the bird machine. Check.
Merhaba arkadaşlar.
Introda yazmıyor. Sadece videoya girdiği zaman yazıyor. Onu ayarlıyor, yazıyor. Ne yapıyorsa artık. Ee, başka, heh, render işlemini nasıl başlatacağız? Şu şekilde render işlemini başlatıyoruz. Öncelikle buradan bunu seçerseniz sizin açınızdan iyi olur. Produce and Share kısmına gelip M P four only up to bin seksen pixel. Niye böyle uzunca okudum bilmiyorum. Ee, heh, şunu seçerseniz çok hızlı render yapar. Ee, ama görüntü kalitesi çok kötü olur. Çok çok kötü olur. Şunu seçerseniz görüntü kalitesi normal olur. Biraz, biraz yani normal render yapar, normal hızda. Bunu yaparsanız bilgisayarınıza bağlı olarak yavaş render yapar ama görüntü kalitesi çok iyi olur. Ben de bunu hızlı render yapıyor. Ondan sonra ise ileriye tıklıyoruz. Şuraya ismini yazıyoruz. Render yaptıktan sonra vi-, şey, videoya ne isim koysun diye. Ben böyle bir isim koyuyorum. Bu benim beşinci bölümüm renderleyeceğim şu anda. Şunu kapatın. Bu ne işe yarıyor derseniz bu klasör açarak atıyor. Mesela ben bunu şuradan masa üstünü seçersem masa üstüne klasör olarak atacak bu dosyayı. Klasör olarak atması sizin açınızdan kötü. Onu üç saat aç, içinden al, kla-, klasörü sil. Uğraşmayın. Direkt o tiki kaldırın. Ondan sonra sona tıklıyorsunuz ve olay bu. Bu şekilde hızlı hızlı render yapar. Ee, şu an masa üstünü çektiğim için Camtasia'dan çekiyorum. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Render işlemini umarım anlamışsınızdır nasıl yapıldığını. Ee, eğer işinize yaradıysa ne mutlu bana. Videoyu beğenmeyi, videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı, kanalıma videolarımı arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Eğer izlediyseniz lütfen abone olun. Emeğe saygı. Şimdiden teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.